bin dokuz yüz şantiyede yüz seksen iki bin mimar, mühendis ve işçi kardeşimizle inşa ve ihya çalışmaları sürüyor. Toplamda yüz elli beş bin yüz yirmi dört konut ve iş yerini hak sahibi depremzede kardeşlerimize teslim ettik. Buna ilaveten hak sahibi olan vatandaşlarımız için inşa edilmesi planlanan konutların tamamının inşasına başladık. Bugün de Hatay'da on üç bin dokuz yüz seksen, Adana'da iki bin dokuz yüz kırk beş, Gaziantep'te bin beş yüz otuz beş, Diyarbakır'da sekiz yüz yirmi iki, Elazığ'da üç bin üç yüz elli üç, Adıyaman'da altı bin yedi yüz seksen bir, Kahramanmaraş'ta yedi bin iki yüz iki, Şanlıurfa'da dokuz yüz doksan bir, Kilis'te iki yüz yirmi üç, Osmaniye'de bin dokuz yüz yirmi bir ve Malatya'mızda altı bin beş yüz elli dört olmak üzere toplamda kırk altı bin üç yüz yedi yuvamızı da hak sahibi kardeşlerimizle buluşturuyoruz.